Manavgat Belediyespor taraftarlarına Ereğli'de biber gazı, jop ve şiddet. Manavgat Belediyespor'un Konya Ereğlispor deplasmanında taraftarların daha maça girmeden biber gazlı ve coplu müdahaleye maruz kalması büyük tepki topladı. Konuyla ilgili Green Boys tribün lideri Ahmet Özer ise maksatlı ve kasıtlı bir operasyona maruz kaldık diyerek uygulamaya tepki gösterdi. Bölgesel Amatör Lig 7. Grup 8. Hafta karşılaşmasında Manavgat Belediyespor deplasmanda Konya Ereğlispor ile 1-1 berabere kaldı. Ancak maçtan çok Manavgatlı taraftarlara yapılan biber gazlı ve coplu uygulama gündeme oturdu. Manavgat taraftar grubu Green Boys'un lideri Ahmet Özer ise uygulamanın bilinçli yapıldığını ifade ederek tepkisini şöyle dile getirdi. Kesinlikle burada Konya Ereğlispor'un bize karşı yaptığı maksatlı, kasıtlı bir operasyon var. Biz daha stada girmeden bizi direkt coplarla, biber gazlarıyla dışarıya çıkardılar. Bu nedir? Futbol nedir? Önce girersin, tribününü yaparsın, torpil atarsan, meşale yakarsan, küfür edersen maçtan sonra cezasını verirler. Ahmet Özer böyle tedbirsiz ve keyfi bir uygulamanın Manavgat kamuoyunda büyük tepkiyle karşılandığını belirterek bu uygulama Manavgat halkının hafızasına kazınmıştır. Cezayı maçtan sonra verirsin ama böyle bir tribünü dalga geçer gibi içeriye sokup ondan sonra içeriden dışarıya çıkartmak zaten bile bile bizi adamların içine sokuyorsun. Ondan sonra olay yaratıyorsun, problem yaratıyorsun diyorsun. Bu bilinçli yapılmış bir tezgahtır. Bizi direkt rakip taraftarların yanına aldılar. Gerekli emniyet önlemi alınmayınca da olay çıktı ve müdahale edildi dedi.
PKK'ya Yunan'a! Geçeceğim abi, geçeceğiz, geçeceğiz de bu böyle olmaz işte. PKK'ya Yunan'a! Geçeceğim abi, geçeceğiz, geçeceğiz de bu böyle olmaz işte.